Bugün sizler için Yaber markasının U12 projeksiyon cihazını inceleyeceğiz. Yaber U12 şık ve kompakt tasarımıyla öne çıkıyor. Bu kompakt ölçüler sayesinde cihazınızı istediğiniz yere kolayca taşıyabilir ve kolay bir kurulum yapabilirsiniz. 700 ANSI lümen parlaklık değeri aydınlık ortamlarda bile mükemmel bir deneyim sunuyor. Full HD 1080p çözünürlüğü sayesinde çok net ve canlı görüntülerin tadını çıkartabilirsiniz. 160 inçe kadar görüntü boyutu sunuyor. Cihaz Dolby Audio ses teknolojisine sahip olduğu için sinema atmosferini evinize taşıyor. İster telefonunuzdaki ister bilgisayarınızdaki görüntüleri rahat bir şekilde yansıtabilirsiniz. Otomatik odaklama ve çerçeveleme özelliği sayesinde cihazı eğri bir zeminde kurduğunuzda bile görüntü hemen düzeliyor. Bu özellik kullanımı inanılmaz pratik hale getiriyor. Ayrıca cihazın toz geçirmeyen optik motora sahip olduğunu belirtmeden geçmeyelim. Full HD çözünürlük, Dolby ses desteği ve taşınabilir tasarımıyla her eve lazım bir ürün diyebiliriz.